Herkese selamlar. Ben Siraccc. Bugün size aesir M C hakkında bilmeniz gereken temel bilgileri anlatacağım. Ee, öncelikle sesli, yani ses programlarından bahsedeyim. Burada insan kendi sesinizin ki başkalarının duyulmasını istiyorsanız varsa mikrofonunuz, onu açabiliyorsunuz. Bu şekilde görünüyorsa mikrofonunuz kapalıdır. Bu yani insanları duymanız, tüm sesli sohbeti, yani insanların konuştuklarını duymanızı sağlayan bir şeydir. Bunu açtığınızda insanları duyarsınız, kapattığınızda herkes susar. Şurada ayarlardan mikrofon yükseltmesi, ondan sonra sesli algılama düzeyi, böyle bir sürü şey var. Burayı kendiniz de inceleyebilirsiniz. Ve bu klavyenizin V tuşuna basarak yapıyorsunuz bunları. Burada grup sistemi var. Grup sisteminde grup oluştur deyip grup ismini mesela istediğiniz herhangi bir şey yapıp, şifreyi de istediğiniz herhangi bir şey yapıp bunu arkadaşlarınızla veya konuşmak istediğiniz kişiyle paylaşabilirsiniz. Ve başka hiç kimse, şifreyi bilmeyen herhangi bir kişi o gruba sizin izniniz olmadan giremez. Çünkü şifreyi bilmiyor. Ondan sonra şurada ses düzeyi ayarlamaları var. Böyle insanların, herkesin sesini yükseltme, azaltma. Şurada kişiler var bir sürü. Arkadaşınızın mesela, atıyorum benim arkadaşımın ismi Orvinici olsun. Tanıyorum kendisini. Oyundan çıkmış Torfin'den örnek verelim. Sesini yükseltebilirim. Şöyle çok yüksek olur böyle üç yüz yaparsam. Şu şekilde yaparsam da o kadar az olur ki böyle fısıldarmış gibi gelir bana. Bu normal ses düzeyidir. Yani sıfırdır normal ses düzeyi. Ondan sonra zaten oyuna başladığınızda da gösterilecektir size ama yine ben bir küçük bir dipnot geçeyim. Spam'da böyle bir adam vardır. O adamı bulamazsanız da slash R T P yazabilirsiniz. Burada gerçek dünya haritamız açılır. Gerçek dünya haritalı bir Towny sunucusu olduğu için burası. Mesela ben Avrupa'ya gideceğimi varsayayım. Avrupa'da bu şekilde bir yere geldim. Biraz kirli geldi diyelim ki bana. Dedim ki ben buraya claim almak istemiyorum. Ondan sonra bizim mesela bir mantığımız var. Buradan T-spam çekeyim ben. Siz yapamazsınız claim'iniz olmadığı sürece ama yani anlatayım size. Buna Sea Base deniyor. Bulduğunuz bir okyanustan iyice açılıyorsunuz böyle bin iki bin blok. Ondan sonra ise hemen şöyle depomdan kazmamı geri alayım. Ondan sonra ise oradan yukarıya doğru bir platform çekip etrafını bu şekilde kapatıyorsunuz. Ve bu sayede herkesten uzak olabiliyorsunuz. İste, istemediğiniz her herhangi bir kişinin kasabanıza gelmesi de çok zor oluyor. Burada gördüğünüz gibi yakınımızda herhangi hiçbir kimse yok.
Şu şekilde tekrardan kapatalım. Ondan sonra para kasmanın en iyi taktiklerinden birisi karpuz farmlarımız var burada. Ee, bu başka bir videonun konusunda anlatacağım size bunu. Ondan sonra e, market ve Auction House yani ah sistemlerimiz var. Ah, açık arttırma gibi düşünebilirsiniz ama e, hiç kimse hiçbir şey arttıramıyor. Fiyat direkt orada kalıyor. Mesela Game V T R yirmi beş A P'ye bir Nora kanadı koymuş buraya. Ondan sonra burada on A P'ye bir şey koyulmuş. Burada mesela ben sadece player points seçmişim. Yani aesir puanlarını. Hepsi yaparsam hem paraya hem de A P'ye koyulan şeyler görülür. Vault yaparsam sadece paraya satılan şeyler görülür. Sonra sunucuda T P trap artık serbest. Yani birisine T P atarken çok dikkatli olmalısınız. Ee, aesir M C'ye gelmenizi ben de kendim çok yani şiddetle tavsiye ederim. Ve oynayabileceğiniz tek sunucu bu tabii ki de şey değil, Towny değil. Slash hub yazdığınızda zaten sizi ilk buraya getirecektir. Burada Box P V P, Towny, Faction, ondan sonra burada S M P yani Kristal P V P herkese öneririm. Yeni açıldı ve çok güzel bir server. Ondan sonra Skyblock var, M O R P G var. Ha bu Towny'ler neden ayrı derseniz, buradaki itemlerle buradaki itemler aynı değil. Burada adam elmas setse burada adam elmas set olmuyor. Yani o, o şekilde aynı olamıyor bunlar. Burada sunucularda sıra sistemi var. Herkes aynı anda giremiyor sunucu çökmemesi için. Bundan dolayı burada savaşabiliyorsunuz sıkılmamak için. Ve buradaki dinarlarla kendinize itemler alabiliyorsunuz. Bu arada bir öldüm, bir e, dinara tekabül ediyor. Register olduğunuzda yani sunucuya ilk kayıt yaptırdığınızda zaten sizi buraya atacaktır. Buradan e, benim tavsiyem Towny'dir. Çok eğlenceli. Towny'den sıkılırsanız Box P V P, Box P V P'den sıkılırsanız Faction, Faction'dan sıkılırsanız M M O R P G, M M O R P G'den sıkılırsanız S M P, ondan zaten sıkılırsanız yeni serverlar gelmiş bile olur. Burada etkinlik serverları var. Mesela geçen sefer yüz kişiyle zombi salgını gibi bir etkinlik yapıldı. Ben buradan şimdi Towny bire tekrardan gireyim. E, rank sistemini anlatacağım size. Slash rank up diye rank atlayabiliyorsunuz. Slash rank diye bir komut yok. Slash rütbe diye de bir komut yok. Şöyle bu şekilde açar. Yani burayı toplayabiliyorsunuz. Bakın mesela ben bunları toplayamıyorum. Neden? Ee, benim asıl şeyim, yani benim rütbem bunlardan birisi değil. Benim rütbem usta. Ama usta rütbemi, e, e, bir haftadan önce aldığım için bir hafta önce benden bir gün yirmi üç saat beklememi istiyor. Çünkü ben bunu alalı üzerinden dört gün geçti. Herkesin sunucumuza gelmesini beklerim. Medya rankı almak için çabalıyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Te- tekrardan iyi günler dilerim herkese. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.